Selam arkadaşlar. Bugün C eğitim serimizin ikinci videosunu çekiyor olacağız. Ana başlığımız veri türleri, C programlama dilindeki veri türleri. Fakat bundan öncesine birkaç basit de olsa önemli konulara değinmek istiyorum. Şimdi önümüzdeki dört beş video boyunca birlikte bir proje oluşturacağız. Ee, birazcık kafanız karışmış olabilir, bu projeyi nasıl oluşturuyorduk vesaire. Sürekli ilk videoya dönmenizi istemiyorum. Aynı videoda halledelim bu işlemleri. Bu dört beş video sonunda sizlerin alıştığını düşünerekten artık kendimi oluşturmuş bir şekilde geleceğim. Şimdi Create a new project diyorum. Buradan C plus plus eklentisini kurmuştum. Empty Project ve altına C plus plus yazan kısma tıklayıp Next diyorum. Projenin ismimi Türkçe karakter kullanmadan istediğim herhangi bir ismi veriyorum. Daha sonra yine location kısmına, yani bu projenin kaydedileceği noktayı Türkçe karakter bulunmayan herhangi bir dizine kaydediyorum. Ve create diyerek projemin bir temasını oluşturmuş bulunuyorum. Daha sonrasında bu gelen ekranda sağ kısımda şurada görmüş olduğunuz Search Files'a sağ tıklayıp Add New Item diyorum ve C plus plus file dosyasını seçiyorum. Fakat şurada name kısmını main nokta c yazıyorum. Bu arada main kısmını siz istediğiniz bir şeyi yine Türkçe karakter kullanmadan yazabilirsiniz. Fakat noktadan sonra bunun bir C projesi olmasından dolayı nokta C şeklinde yazmak zorundasınız. Yok C plus plus projesi kuracaksanız C P P yazabilirsiniz. Neyse, biz main nokta c'yi kurduk ve add dedim. Şimdi artık projemiz oluşturulmuş durumda. Ne yapacağız buradan sonrasında? Öncelik olarak birkaç farklı, e, fonksiyonu kullanabilmemiz için temel bir kütüphane eklememiz gerekiyor. Herhangi bir kütüphane eklerken arkadaşlar bir sharp işareti koyuyoruz Alt G R üç tuşuyla. Ben buraya include yazıyorum. Yani dahil ediyorum. Neyi dahil ediyorum? Bakın, küçüktür ve büyüktür işaretini koyduktan sonrasında altta bir sürü az önce kütüphane çıktı. Peki şu an bu kütüphaneler çıkmıyor ben başka bir tuşa bastığım için. Ben bunları nasıl görebilirim? C T R L Space tuşuna bastığım takdirde benim şu gördüğünüz aralığa ne yazabileceksem onları bana çıkartır. C T R L Space. Tamam. Şimdi biz temel bir kütüphaneyi ekleyelim. S T D I O nokta h kütüphanemiz. Şimdi bu I O input output'tan geliyor. Yani biz burada klasik olarak birkaç fonksiyon yazmak istediğimizi belirtiyoruz. Şu anki yazacağım kısmı anlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Çünkü fonksiyonlar kısmında ben burayı anlatacağım. Şu an anlatmaya kalkarsam gerçekten kafanız ciddi bir şekilde karışır. Onun için hiç bulaşmıyorum buraya. Sadece ne yapıyorsam burada onları yapın.
Daha sonra return sıfır diyerek bu projeyi tamamlıyorum. Şimdi basit olanlardan başlayalım öncelikle. Şimdi bizler e, projelerimizde arkadaşlar çok sık bir şekilde yorum satırı kullanırız. Yorum satırı kullanmamızın en büyük sebepleri şunlardır. Yarın bugün benim çalıştığım bir proje bir başka yazılımcıya gidebilir debug edilmek için veya e, biz o iş yerinden çıkartılmışızdır ya da çıkmışızdır. Bizim yerimize bu projeye devam etmesi için başka bir mühendis ya da başka bir e, yazılımcı arkadaş gelebilir. O devam edecek olur. Sıfırdan bu kodları yazmak ya da sıfırdan, hani düşünün beş bin satırlık bir kod var. Sen hiçbir şekilde e, yorum satırı kullanmamışsındır. Adam bu beş bin satırı okumak zorunda kalır ki anlamaya çalışsın ya da hepsini siler en baştan yapmaya çalışır. Onun için biz karşı tarafa kodlarımızı daha açık, daha anlaşılabilir olması için yorum satırları kullanıyoruz. Yorum satırlarını iki farklı şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Birisi slash işaretini iki tane koyarız. Bunu da nasıl yaptık? Shift tuşuna basılı tutarak yediye iki defa basmış oldum. Şimdi farkındaysanız yeşil rengi döndü. Benim buraya yazacağım ne varsa bundan sonrasında yeşil renkte yazılır ve bu I D E şuradan çalıştırdığım takdirde her bir satırı teker teker okumaya başlar. Fakat şuraya gelip de yorum satırı işaretini görünce bu satırı atlar. Yani bu satır koda dahil değildir. Okumaz, çevirmez hiçbir şey. Dedim ki iki farklı şekilde yapabiliyoruz. Bunlardan birincisi dediğim gibi çift slash işareti koymak. Diğeri ise tek bir slash koyup yanına da yıldız işaretini koymak. Farkındaysanız iki defa tekrarladı bu olayı. Bunu I D E kendisi otomatik yapıyor. Yani işte bunlar I D E'lerin özellikleri bunlar. Yazımı kolaylaştırmak, hızlandırmak. Şimdi ben bunu aşağı doğru indiriyorum. Artık şuradaki slash yıldızla yıldız slash arasında ne, her ne yazarsam yazayım hepsi yorum satırı içerisine alınmış olacak. E peki ben bunun üstüne yazmaya kalkarsam bakın rengi yeşil değil ve altını çizdim. Ne diyor? Identifier artık ne yazdıysak is undefined. Yani böyle bir şeyin tanımlı olmadığından bahsediyor. Dolayısıyla bir altını çizip hatamızı bize göstermiş oluyor. Veya işte altını. Neyse. Bunları öğrendiğinizi düşünüyorum ve geçiyorum artık. Şimdi gelelim temel iki fonksiyonu sizlere göstereceğim. Gerçi birini gösterip diğerini ikinci videoda çekelim. İkiye ayrı videoya bölmüş oluruz. Hem daha kısa olur. Şimdi ilki şu. Printf. İlk videomuzda hatırlıyorsanız şöyle bir şey yazmıştık. Hello world. Şimdi arkadaşlar şunu bir inceleyelim. Printf kısmı ekrana bir şey yazdı. Zaten print'i biliyorsunuz. Hani yazdırmak, çıktı vermek. Bu printf oradan geliyor. Bu her dilde farklı bir şekilde anılabilir. Mesela Python'da print'tir. Ya da işte e, JavaScript'te console nokta log'dur. Veya işte Java'dır, C Sharp'tır. Buralarda console write line tarzında bir şeyler. Çok da emin değilim onları söylerken.
Neyse, bizim burada printf şeklinde kullanılıyor. Fakat her birinin dediğim gibi sol tarafındaki isim değişirken, yani sintaks, yazım şekli vesaire ya da yazım kuralları değişirken sağ tarafında kalan şu parantez, iki parantez arasını nokta, e, tırnak işareti açarak bir şeyler yazmak ortaktır. Yani iki parantez açarız. Daha sonrasında buraya biz ekrana bir mesaj yazdıracaksak onu da çift tırnak arasına alarak yazmış oluruz. Çalıştıralım. Bakın ne yaptı? Birinci satıra geldi. ikiye geldi. üçe, birinci satıra geldi. Hatta şöyle gösterelim. Bir saniye. Şuraya da şöyle bir şey yazalım. Çok daha net görmüş olun. Şimdi şunu çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? İde. Ben çalıştıra bastığımda birinci satırı okudu ve buradaki kütüphaneyi dahil etti. ikide bir boşluk vardı, geçti. üçe geldi. İşte bunu dediğim gibi fonksiyonel kısmında anlatacağım. Dördüncü satıra geldi. Baktı ki yorum işareti var. Farkında mısınız? Bakın buraya hiçbir şey yazmadı. Bununla alakalı. Ne yaptı? Yorum satırını gördü. Bir sonraki satıra zıpladı. Beşinci satır. Beşinci satırda printf'i gördü. Yani dedi ki bana, demek ki ben de bu yazılımcı arkadaşım ekrana bir şey yazdırma, konsola bir şey yazdırmamı istiyor. Tamam. Nasıl yaptı? Tırnak içerisindeki gördüğü ne varsa hepsini ekrana yazdı. Bakın hello world. Gördünüz mü? Bu kadar basit aslında bu fonksiyonun kullanımı. E sonra da noktalı virgülü niye koyuyoruz? Bu noktalı virgülü arkadaşlar koymamızın asıl sebebi şu. Satır satır okurken bu fonksiyonları, şey bu yazdığımız kodları noktalı virgülü gördüğü takdirde diyor ki demek ki şu sol tarafta yazılan ne varsa bu adamın bunlarla işi bitmiş ve artık benden istiyor ki bir sonraki satıra geç, orayı okumaya devam et. Tamam mı? Eğer ki ben bunu koymazsam buradan devam eder bir şeyler, artık ne yazdıysam onları okumaya. Ta ki şunu görene kadar. Bunu gördüğü takdirde bir alt satıra geçer. Artık buraya ne yazdıysa işte atıyorum printf Emre Mert ya da aynen Emre. Ne fark eder ne yazdım. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Noktalı virgülü gördü. Printf'e geldi. Emre'yi yazdı. Fakat burada bir sıkıntı oldu. Şimdi neden? E ben buraya printf yazdım. Hello world. E bir sonraki satıra geçtim. Printf Emre yazdım. Neden burada alt satıra geçmedi? Çünkü C dili hani böyle düz mantık çalışan bir dil değil. Bizim burada bir şey belirtmemizi istiyor. Bir sonraki satıra geçtiğimi, daha doğrusu bir sonraki yazacağım kodu bir alt satırda yazmamızı bizden emir olarak bekliyor. Biz de bunu nasıl gösteriyoruz? Buraya <clears throat> bir tane ters slash işareti koyuyoruz. Bakın ters slash. Normal slash değil, bakın bu değil. Bunu da nasıl koyuyoruz? Alt G R soru işareti olan kısmı var ya, sıfırın sağındaki. Ona basarak ters slash işaretini koyuyorum. Daha sonrasında N'ye basıyorum. Şimdi bu ne anlama geliyor? N. N açılımı şu arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Eşittir.
New line. Bunun kısaltılmış hali. Diyor ki yani bir sonraki satıra geç. Bak bir sonraki satırı yaz. Bakın şimdi bir çalıştıralım. Gördünüz mü? Bakın. Hello World'ü yazdı. Ters slash n'imizi gördü. Bir sonraki satıra, yani bir sonraki aşağıdaki satıra geçirtti. Ve oraya da artık M D'yi yazdı. Ben bunu koymadığım zaman ne yapıyor? Şunu kapatalım. Ben bunu koymadığım zaman ne yapıyor? Yan yana yazıyor. Yani yan yana yazmasına bir boşluk bıraksan heh, bu şekilde yapabilirsin. Gördünüz mü? Ya da aynı şekilde şuradaki boşluğu sil. Buraya bir boşluk bırak. Bakın. Gördünüz mü? Ha yok. Ben bunları bu şekilde yapmak istemiyorum. Hani new line dışında başka neler var? Onları da duymak istiyorsanız yine her biri ters slash işaretiyle birlikte mesela T tuşuna bastım. Burada ne oluyor? Hatta dur bunu bu şekilde göstermeyelim de şu şekilde gösterelim. Ters slash T. Bu alta bir tane daha printf koyalım. Mert yazalım. Şimdi şu ters slash'ın olayı da şu arkadaşlar. Tab. Bir tab boşluğu kadar içeriye gir. Bakın. Bir tab boşluğu. Bir tab boşluğu da genelde arkadaşlar buradan değiştirilebiliyor fakat e, bütün I D E'lerde ortak bir şekilde dört karakter boşluk bırakır. bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü? Yani ha sen gelip de şuradan bir, iki, üç, dört bırakmışsın. Ha gelip buraya ters slash tab koymuşsun. Bu, bu kadar. Şimdi biz bu videoda e, dedik ki veri türlerini anlatalım. Fakat on dakika, on bir dakikalık bir video olmuş. Daha fazla uzatmayayım. Umarım buraları çok net bir şekilde anlamışsınızdır. Videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda veri türlerine geçelim. Ee, umarım anlattıklarımı rahatlıkla anlayabilmişsinizdir. Ben de aynı şekilde anlatabilmişimdir. Ee, bir sorunuz olursa yoruma kesinlikle yazın. Cevaplarım. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.